Dikkat! Bu videoda ana, bacı, hala, teyze ve bilmem aile dertlerine, dini, milli, ırki dertlere ve akla gelebilecek her türlü hassas dertlere fütursuzca küfredilmektedir. Eğer küfürden rahatsız oluyorsanız lütfen videoyu kapatın ki saçma sapan yorumlar yazıp beni deli etmeyin. Benim canımı sıkmayın akşam akşam, kafayı yedirtmeyin bana!
Exit çek gavat, Hitman çek gavat, Amnesia çek gavat, onu çek gavat, bunu çek gavat, çok affedersiniz otuz bir çek gavat. E arkadaşım yeter ya. E yeter be. Yeter, ben ne çektim ya, ne çektim, yeter artık ya. Günde iki video, üç video koymuyorum, çekmiyorum ya. Çekmiyorum, bugün Amnesia çekmem lazımdı, çekmeyeceğim. Günah geldi lan, grev var oğlum. Grev var, açlık grevi var. Acımdan öleceğim burada amına koyayım. Böyle duvara dayanma grevi yapacağım. Oturacağım böyle. İşten atılacağım sonra. YouTube beni atacak. <laughs> Zaten şu gavat mıdır nedir başıma bir kere dolandı. Baş gavat dedim, Lord of the Gavat dedim, gavat dedim, gavat dedim. Vay demez olaydım. Şaftıma ağzımı sikeyim zaten. Bir kere dedim başıma bir dolandı kaldı. Sokakta görüyor adam gavat ne yapayım diyor. Daha şu kadar çocuk insan bu, bu, bu boylarda bir insan sana gavat dediği zaman ciddi ciddi şey gocunuyorsun ya, <laughs> sinirlerin bozuluyor. Sen niye gavat diyorsun ha? İnsan gibi gel şey yap. Ne yapayım de? Gavat ne lan? Şerefsiz. <laughs> Çok, çok sinirlenmeye başladım artık yavaş yavaş. Anlayış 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 tamam da. Ih, yeter be. Ne gavatmış ya. Of. Neyse konu o değil. O ayrı konu, bu ayrı konu. <laughs> Bugün Amnesia çekecektim. Çekemeyeceğim. Çekmeyeceğim. Çekmiyorum. Var mı lan? Çekmiyorum. Kanal benim, kan benim, damar benim. Çekmiyorum. Amına koyayım yeter. <laughs> Sinirlerim bozuldu. Of. Amnesya'ymış. Çekmiyorum. Al. Al sen Amnesia. Al. Görüyor musun? Al Amnesia ya. Al amına koyayım ya. Oo, ne güzel yırtılıyor lan. Anam yırtıldı gitti ya. Al bak Exit bak. Bu Exit de burada. Görüyor musun Exit'i? Bak bak iyi bak Exit bak. Ha amına koyayım. Exit'miş ha. Ha. Exit'ini sikeyim. Sağ koluma bir ağrı girdi an itibariyle, kötü ağrıdı ha. Aa niye ağrıdı? Çekmiyorum Exit ya. Oh. Allah stres attım, iyi geldi. Böyle bir ağzına geleni söyleyince insan rahatlıyor. Oh. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Amına kodumun okulunda ne kadar fakir fukara varsa Bepanteni çalıyorlar ya. Adam Bepanteni çalıyor ya. Kalem mi çaldı tamam, silgi mi çaldı tamam, kalem kutuyu çaldılar hadi o da tamam, Bepanteni de mi çalıyorsun? Öküz. Tamam sağlıksızsın lan, git reçete yaz, beleşe veriyorlar, ne yapıyorsun ya? Bepanten, Bepanten çalınır mı? Bepanten on lira yirmi kuruş. yirmi kuruş aldım ben onu ya. Bepanten Plus bir de Plus yani şey de pezevenk lüks de seviyor yani Plus. Siyah silgimi çaldılar, beyazını çaldılar, mavi aldım çaldılar, ne bulsam çalıyorlar arkadaş. Kim cüzdanı düşürürüm yolda, cüzdana bulurum, içinde kimliği çalmış pezevenk, üstüme şirket açacak. <laughs> Allah'ın namussuzu. Kimliği almış, cüzdanı bırakmış şerefsiz. Parayı da almış ama içindeki parayı da almış. Kimliğimi niye alıyorsun? Dallama, dalaylama, kimliğimi ne yapacaksın ya?
Of! Her şey üst üste geldi, sinirlerim bozuldu. Burada işte Amnesia'nın annesi kalmış. Bunu da şöyle yapayım. Ne ayrıldı burada, ilk iki harfi kaldı. <laughs> Aa, hadi gidiyorum ben.